Dizimen kanalından herkese selamlar. Kan Çiçekleri dizisinin yeni bölümlerinde neler olacak? Öncelikle hastayım arkadaşlar. Çocuklardan sonra muhtemelen bana da bulaştı. Malum okullar açılınca çocuklar her türlü hastalığı eve getiriyor. İnşallah kısa sürede tekrar iyileşip eski sağlığıma kavuşurum. Biraz geç oldu. Videoyu geç atmak zorunda kaldım ama atmadan da edemedim arkadaşlar. Çünkü gerçekten önemli bir bölüm bizi bekliyor. Sabiha ölecek mi? Bakın burada Dilan anne diye bağırıyor ve Sabiha'nın gözlerini kapadığını görüyoruz ama bence Sabiha'nın hikayesi yeni başladı. Öyle hemen öldürmezler. Sezon finalinde belki ölürse eğer ölür diye tahmin ediyorum. Eğer dizi sezonda final yapacaksa belki öldürüp başka bir hikayeye dönüştürebilirler. Onu da bilemiyorum. Fırat ve Gül ne yazık ki Azade'ye yakalanıyorlar. Zaten hani bunun olacağı kesindi. Önceki bölümlerde de Fırat ve Gül bahçede konuştukları sırada Kader ablaya yakalanmışlardı. Ve yakın zamanda Azade'ye yakalanacakları da kesindi. Bakalım neler olacak. Azade muhtemelen Gül ve Fırat'ı ayırmak için yeni planlar devreye sokacak. Fırat'ın eski sevgilisi şeklinde birini çıkarabilir ya da Fırat'ın başına bir kızı musallat etmek isteyebilir. Bir şeyler olabilir, yani birilerine para teklif edip Fırat'la ilişkisi varmış gibi yapmasını isteyebilir. Azade kesinlikle rahat durmayacak. Yasmin ve Harun'a gelirsek çiftimizin aşkı başlıyor. Bakışmalar vesaire artık başladı diyebiliriz ve şu anda yine çatışmaya geçti. Yasmin'in iş yapamamasından falan yakınıp duruyor Harun ve başka bir eleman alınması gerektiğini söylüyor. Ancak öyle bir şey olmayacak. Yasmin ve Harun gelecek bölümlerde inşallah o lokantayı uçuracaklar diyelim. Baran'ın da Dilan'a bundan sonra artık sözümü dinleyeceksin demesi, Dilan'ın her şeyde değil bazı şeylerde kendi kararlarımı alabilirim ya da işte kendim söz sahibi olabilirim. Baran o sırada ağzını kapatıyor. Burada ne demek istiyor? Tabii ki şu, Baran Bey'imiz bir çocuk istiyor, bir bebek istiyor ve artık Dilan'ın hayır olmaz, işte bugün <laughs> pazartesi, salı sallanır, çarşamba çarşafa dolanır, perşembe perişan olur falan demesini istemiyor ve buna baştan engel olmaya çalışıyor. Ağzını bu şekilde parmağıyla kapatıyor, güzel bir hareketle. Hakikaten bu samimi sahneleri sabırsızlıkla bekliyorduk. Bu arada gördüğünüz gibi Cevahir, Baran ve Cihan'a bir not bırakmış düşmanlarıyla alakalı. Cihan da fragmanın sonunda bakalım asıl büyük düşmanımız kim diyor. Ben Cevahir'in en fazla 2 hafta daha dizide kalacağını, yakın zamanda Sabiha tarafından öldürülüp diziye veda edeceğini düşünüyorum ve Sabiha bu şekilde hem Baran'ı hem de Dilan'ı bir Cevahir pisliğinden koruyacaktır. Yani o vicdanını rahatlatma mevzusunu orada devreye sokacak. Cevahir'i ortadan kaldırıp vicdanını rahatlatacak. Bakın burada Dilan'ın Baran'ı öpmelere doyamaması. Yani hakikaten bu sahneleri çok bekliyorduk. Yani bir de şu var. Dikkat ediyor musunuz <laughs> bilmiyorum ama öperken bile çekiniyor ve yukarıdan öpmeye <laughs> çalışıyor.
Artık sakalları mı batıyor bilmiyorum ama Dilan kızımız Baran'ı böyle hani tam yanağından değil <laughs> biraz yukarıdan öpüyor. Bakalım neler olacak. Yeni bölümü sabırsızlıkla bekliyorum sizin gibi. Bakın burada Baran elinde bir kalemi kırıyor ve acaba asıl düşmanımız kim diyor. Cevahir yeni bir oyun kurguluyor arkadaşlar. Aklınca kendini hedeften çıkarmaya çalışıyor ama Baran bunu fark edecektir. Sabiha eninde sonunda söyleyecek bu gerçeği. Hemen yorumlara yer vermek istiyorum. Normal değil, Kudret amca Hasan'ın yaptığını neden söylemiyor? Nerede bulanmalar, baş dönmeleri, hangi bölümde? Ya önceki bölümlerde hatırlıyorum böyle bir midem bulandı, başım döndü falan demişti. Ama belki de hamile değildir. Yani yeni hamile kalacaktır. Cevahir Hasan olmasa çok yakşı olur. Cevahir ve Hasan'ı cezalandırsınlar. Cihan ölmesin. Dilan Baran mutlu olsun. Cihan ölmesin. Cevahir adını gördüğümde sinirlerim bozuluyor. Bu ne biçim dizi? Yeter artık. Bu ne biçim yazar? Hep kötülük var. Dizi gayet güzel ilerliyor. Neden senaristlere yükleniyorlar? Güzel sahneler de olacak, kötü sahneler de olacak. Kudret Azade Hanım'a söylese Hasan'ın katil olduğu, en azından Azade bilsin, Dilan'ı hor görmesin. Baran o kadar Dilan'ın kalbini kırmıştı ki şimdi onun bir sözünü iki etmiyor. Aynen öyle. Hasan'ın karısının öldürdüğünü bilen Kudret neden söylemiyor demiş herhalde. Yabancı bir yorumdu. Çeviri biraz garip olmuş. Senaristler ne yapıyor? Dizide hep iyi karakterler, kötüler geliyor. Bir de şu Hasan'ın Azade'nin başına bir şey gelsin. Cihan ölmesin, filmi izlemeyiz. Dilara demiş. Dilara kim? Kimse ölmesin, Cevahir ve Hasan tutulsun. Cihan da ölmesin. İnşallah Dilber mutlu olur. Selam Azerbaycan'dan. Cihan ölmesin, Baran, Dilan, Fırat, Gül mutlu olsunlar. Zannedersem o çukurdaki Cihan, onun kıyafeti aynı. Bence Sabiha ve Havin birlikte kurtardılar. Cihan ölmesin yoksa filmin hiç manası kalmaz. Neyse ki bir şey olmadı. Cevahir kötü karakter. Ben de baştan beri izliyorum ama hangisi ölse Dilan Baran, Cihan ölmesin. Cihan ölmesin, Cevahir çıksın artık. Cevahir çok kötü demiş. <laughs> İyi demişti. Çok kötü yazacak herhalde. Yabancı bir arkadaşımız. Dünyanın en güzeli Dilan vurulmasın, ona bir şey olmasın. Çok güzel özet geçiyorsunuz. Elinize emeğinize sağlık. Çok teşekkür ederim. Bu arada hastalandım arkadaşlar. Biraz da böyle bana da dua ederseniz sevinirim. Abi uzaktan da olsa sizi güzel, iyi kalpli bir abi gibi tanıdık. Yarın yazdığımız yorumu siz 2024'ün ilk günü okuyacaksınız. Şimdiden başta olmakla eşinizi, güzel şirin balalarınızı samimi kalpten kutluyoruz. Nice nice güzel yıllara inşallah. Bu güzel dilekleriniz için amin demek, sağ olun, var olun, eksik olmayın demek istiyorum. İnanın ben de sizi çok seviyorum. Bir aile olduk. Yorumları okudukça sanki karşımdaymışsınız ve sizinle dertleşiyormuşum gibi bir hava var nedense. Çok teşekkür ederim güzel yorumunuz için. Cevahir gitsin diziden, kötülükler Hasan'dan geliyor demiş Azerbaycan'dan bir arkadaşımız. Muhammed nasıl, iyileşti mi, sesini özledik. Allah bütün balaları korusun. Sizin de 3 güzel balanızı yanlış yazmadım inşallah demiş. 2 evladım var. Bir kız bir oğlan. Allah olmayan herkese nasip etsin.
Kız büyük, oğlan küçük. Mina ve Yusuf. İnşallah onlar için de dua edin. Bu ara evde herkes hasta. Bir salgın var. Kendinizi de koruyun arkadaşlar. Cevahir Baran'ı ya da Cihan'ı vurmak isterken Dilan kurşunun önüne atlayacak. Neyse ki olmadı. Bence Dilan hamile, halinden belli oluyor. Selam, bence bugün ilk sinyal verildi. Dilan'ın yakın zamanda hamile olduğu bilinecek. Cihan'a da bir şey olmaz. Yarın ya da sonraki bölüm Dilan ya Baran'a ya da Sabiha'ya vurulur demiş. Acaba Havin öldü mü? Üzüldüm Havin'in yakalanmasına. Pislik Cevahir, Hasan'ın gülmesine sinir oluyorum. Cihan Sabiha'yı Cihan kurtaracak. Okuyamadım. Cihan'ı Sabiha kurtaracak ve Cihan da Havin'i bulacak. Eli kolu bağlı. Ne olur Cihan'a bir şey olmasın. Yazık çocuğa, annesiz büyüdü. Baran dayanamaz o acıya. Bir şey olmadı Allah'tan. Bu arada Cihan ve Havin olabilir arkadaşlar. Bakın bu bölümde yan yana getirdiler onları. Bence Cihan'ı Sabiha kurtaracak ve Baran da Sabiha'yı affedecek. Düğünü taratan Cevahir değildi, Hasan'dı. Sabiha o yüzden söylemedi. Lütfen Cihan ölmesin. Sabiha kömeği eylesin demiş. İnşallah 3. sezon olur. Muhteşem bir dizi. Belki Baran kurtarır Cihan'ı. Azerbaycan'dan selamlar demiş. Tamam da Kudret Bey de kendince haklı. Çünkü Baran'ın katil olmasını istemiyor. Şimdi katil olmasını istemiyor. Onu cezaevine tıkatsın. Yani hani Hasan böyle elini kolunu sallayarak dolaşmasın. Polisleri çağırsın. Bakın böyle böyle desin. Cezaevine göndersin. Baran hiç olmadığı bir gün, yani Baran'ın <laughs> olmadığı bir gün. Tamam, cezaevinde işini halleder Baran. Benim zannımca yeni dizi başlayacak. Bu dizi Yanvar ayının sonuna. Sonu güzel bitsin. He, sezonda final yapacak demiş herhalde. Selamünaleyküm Dizimen oğlum. Nasılsın? Çok güzel yorumluyorsun. Senin bu güzel olduğu gibi konuşmanı seviyorum. Sen de Dilan'ın hamile olmasını çok istiyorsun. Seni çok seviyorum. Çok yaşa. Azerbaycan'dan sevgilerimi, saygılarımı sana gönderiyorum. Yeni yılın kutlu mutlu olsun sevgili Dizimen demiş. Dilkent Humbetova. Çok teşekkür ederim. Allah razı olsun. Eksik olmayın. Ben de sizi çok seviyorum. Cihan ölmesin demiş bir arkadaşımız da. Cihan ölmesin demiş. Yorumlar buraya kadardı. Videonun da sonuna geldim. Dualarınızı bekliyorum. Yorumlarınızı bekliyorum. <laughs> Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.